Selam millet. Sadık'la beş Çayı'na hoş geldiniz. Sadık Ecevit, Alphan Ecevit. Bugünkü bölümümüzde, bugünkü bölümümüz için çok çalıştım. Bugünkü bölümümüzde bisiklet gibi kullanabileceğimiz, elektrikli bisiklet gibi kullanabileceğimiz en cool ulaşım araçları. Yani bu araç dışında, araba dışında işte kaykay olur, elektrikli bisiklet olur, elektrikli paten olur falan. Onlar en iyi ulaşım için kullanılabilecek en iyi, en pratik beş tane aleti sayacağım size. Sırayla gidiyoruz. İlki elektrikli paten yapmışlar. Saatte kırk kilometre ile gidebiliyor. Offroad tekerleği takabiliyorsunuz. Ondan sonra <laughs> tekerlekte led var. Neden var bilmiyorum ama tekerlekte led var. Ee, ilk başta düşündüğümde bana çok tembel işi geldi. Ama ondan sonra yani baktığında evet, yani pateni ulaşım için kullanan insanlar var. Benim çok yani büyük tercihim o değil çünkü bana çok pratik gelmiyor paten, ayağından çıkartıyorsun şu bu. Ama birçok insan seviyor. Ve işte okula gittiği zaman veya iş toplantı, bir toplantıya gittiği zaman patenle gidecekse, elektrikli patenle gidecekse evet belki o kadar çok terlemeyebilir ama normal patenle giderken çok fazla terlediği için eh, tercih etme sebebi olabilir. Bana göre mi değil. Fena değil. yirmi derecelik açıya yokuş yukarı çıkabiliyor. kırk mil hız, kırk kilometre hızla gidebiliyor. Geri geri gidebiliyor. Ee, ve led, ledli tekerlekleri var. Evet. Ee, bilmiyorum ister miydiniz öyle bir şey? Ben ben isterdim. Ben isterdim. Caddebosta sahilde kullanmak için oldukça keyifli olabilir. Değil mi? Sadık sen ne düşünüyorsun? Patene biner miydin? Binmezdin değil mi? Ben de öyle tahmin ettim. Oğlum dümdüz bakıyorsun ha. Hiç, hiç hareket yok. Hiçbir şey yok yani. dört numara. Monobah. Bu var ya çok eğlenceli. Bu özellikle çok fazla seyahat eden insanlar için elektrikli motorlu bavul diyeyim size. Evet, üstüne oturup <laughs> sizi götüren bavul. İnanılmaz bir şey. on iki kilometre ile gidebiliyor ve aşağı yukarı sekiz kilometre mesafe gidiyor. Ki oldukça iyi. Bizim havaalanları zaten o kadar büyük mesafe yapılmaz. Ama yani ben bununla aşağı ne bileyim çöp atmaya falan giderim ya. O kadar <laughs> keyifli ki. Yüzde, yüzde seksen beşi bavul için hazır. yüzde on beşlik bir yer motor, tekerlek, şu bu onları, onları işgal ediyor. Onun dışında bavul gibi kullanabiliyorsunuz ve süper pratik. Özellikle işte yaşlılar veya dizlerinden sıkıntı olan insanlar için çok pratik olabilir. Geç kalmayı da önleyebilecektir ve işte terliye terliye uçağa binmek zorunda kalmazsınız. Bu bence çok eğlenceli ve direkt işte fişe takıp şarj ediyor. Ve e, yine dediğim gibi sekiz kilometre mesafe gidebiliyor. on iki kilometre hızında. Ki yani on iki kilometrede oldukça iyi. Ama bence bizim havaalanlarında ya izin vermezler, kızarlar. Ne diyorsun?
Ne diyorsun? Biner, binip gider misin? Beni bırakır mısın Sadık? Beni bırakıp gitmezsin değil mi? Bak bir derin nefes verdin zaten. Beni bırakıp nereye gidiyorsun diye. Aynen. Sonra Sadık'la beş çayı ne yapacağız biz? Sadık'la beş çayımız var bizim. Evet. Sıradaki. Sıradaki üç numara. Boosted Board. Boosted Board'lar bir herhalde dört beş senedir var. Ben şu son bir senedir çok takip ediyorum ve çok hoşuma gidiyor. Booster Board'lar otuz beş kilometre hızla gidiyorlar ve on iki kilometre mesafe gidebiliyorlar. Kendi içlerinde otomatik frenleri var. Frene bastığında şarj olma şansı oluyor. Böylece pilin birazcık daha. Benzin derdinden, otopark derdinden kullanıyor, kurtuluyorsunuz. Ne bileyim, Bağdat Caddesi'nde oturuyorsanız, Bostancı'daysa işiniz, of, kullanılır. Kışın evet belki sıkıntı olabilir ama araba kullanmaktan çok daha keyifli, çok daha eğlenceli olacağından eminim. Çok istiyorum bir tane. Ama biliyorum bin iki yüz dolardan başlıyorlar. Ki artık yani bu arada fiyatlardan hiç bahsetmiyorum çünkü bizim ülkede hiçbir şeyin fiyatı belli değil artık. Böyle her şey saçma sapan durumda olduğu için yapacak bir şey yok. Ama Booster Board bence çok keyifli ve ciddi normal yolda otuz beş kilometreyle arabaları sağlaya solluya gidebilirsiniz. Bu üçüncü tercihim benim ilk beş arasında. Ve şimdi sırada iki numara var. iki numara çok güzel. iki numara benim, benim öğrendiğim bir şey. Benim öğrendiğimin elektrikli versiyonu. Freeboard. Freeboard diye bir kaykay var. Bildiğiniz, e, snowboard'un asfaltta yapılan versiyonu. Gerçekten yani dönüşleri, gidişleri, e, fake'i gidişiniz, işte slalom yapışınız falan bildiğiniz gerçekten snowboard gibi ve çok keyifli. Onun için yokuş lazım. Şimdi onun bir de motorlusunu yapmışlar. Onun motorlusu of. Onun motorlusu hala şey konsept. Hala satışa çıkmadı bildiğim kadarıyla. Çok isterim. Yani onu evet sahil yolunda bir, bir uçtan bir uca slalom yapa yapa kullanabilirsiniz snowboard kayıyormuş gibi. Ve böylece kış yazında snowboard kayma şansınız olabilir. Bu, bu ürünün hızı ve pilinin ne kadar gideceği hakkında hiçbir bilgi vermemişler. Daha hala konsept aşamasında, o prototip aşamasında olduğu için.
Ama bence çıktığında inanılmaz bir alet olacak. Gerçi freeboard da öyle ama kimse bilmediği için, yeterince pazarlama için paraları olmadığı için pazarlama yapamıyorlar ve kimsenin haberi yok freeboard'dan. Yani snowboard ne kadar büyükse freeboard da onun yarısı kadar büyüyebilir diye düşünüyorum ben insanlar bilse. Kim ister ki? İstemez ki kışın yazın snowboard yapmak. Ben, ben başta geliyorum yani. Ben kışın da yazın da snowboard yapmak istiyorum. Evet. Ve bir numara Sadık Bey. Ya öyle bakarsın bana. <laughs> Yerim lan seni. Bir numarada ne var biliyor musunuz? Bir numarada Nusret'in bile kullandığı, Nusret bizim et, eski Nusret, etçi Nusret var ya, onun bile kullandığı bir alet. One Wheel.
Dude, is that it?
That's it.
I love it.
<laughs>
It's an Apelli. Oh my gosh. So I'm the first one outside the company to see this.
You are the first person. This is One Wheel Plus. Everything the next generation of One Wheel should be.
Let's take it out and ride it.
Go-kart tekerleğine oturulmuş, oturtulmuş bir kaykay düşünün. Tam ortada tekerlek. Kaykayda böyle orta şeyde ayaklarınızla sağa ve sola bakıyorsunuz. Ortada tekerlek oluyor. İleri bastığınızda ileri, geri bastığınızda geri gidiyor. İki tarafında da ışıklar var. Yolda giderken insanlar sizi görsün diye. Offroad'da ve normal düz yolda gidebiliyorsunuz. otuz beş kilometre hız yapabiliyor. Şey, e, kumandayı kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Sıkı slalom dönüş mü yapmak istiyorsunuz yoksa sabit bassın yavaş yavaş mı dönmek istiyorsunuz? Telefondan, aplikasyondan onları da ayarlayabiliyorsunuz ve neredeyse hiç vibrasyonu yok, titreşimi yok. Yani go-kart lastikleri çok yumuşak olduğu için o aletle giderken neredeyse hiç titremiyorsunuz veya şok şoka yani titremiyorsunuz ve çok keyifli bir biniş oluyor. Ha, ben çok istiyorum onu. Bu benim en çok istediğim alet. Ama Türkiye'ye gelse herhalde beş bin altı bin T L falan olur. Evet, geldiğinde o kadar olacaktır. Değer mi? Yani benim işim yakın olmadığı için, benim öyle bir konseptim olmadığı için ben işe gitmek için kullanamam. Ulaşım için de bana ee, çok kullanışlı değil, yalnızca eğlence için yapılacak bir şey. Eğlence için yapılacaksa da o kadar para vermeye değmez diye düşünüyorum. Sadık, sen ne düşünüyorsun? Sen yine bir heyecanlandın, ne oldu? Göbek de çıktı. Sen hangisi isterdin Sadık? Hangisi? Thunderbolt, One Wheel, elektrikli freeboard, Mo Modobag, Modobag bak sana yarar. Ya da Boosted Board. Hangisini isterdin? Boosted Board'a koyacağız seni. Kumandayla gideceksin işte. Ee, kafası rahat. Benim ayağımın arasında bile gider diye <laughs> tahmin edebiliyorum. Ulaşım için kullanılabilecek en cool elektrikli araçlar. Araba veya motosiklet konsepti dışında. Bence çok güzeller, çok eğlenceliler. Vallahi Türkiye'de bunlardan hiçbirini görmedim. Ama gelirse herhalde ilk geleceklerden biri One Wheel'dır. Yani en çok satılanlardan biri, dediğim gibi Nusret bile kullanıyor onu.
Evet, umarım videoyu beğenirsiniz. Likelamayı, paylaşmayı ve takip etmeyi unutmayın lütfen. Ki böylece size daha çok daha iyi videolarla gelebilirim. Değil mi Sadık Bey? Sadık Bey bana bakışlarını tersleştirdi iyice. Ee, bu arada Sadık kahve içiyor. Ben bugün çay içiyorum. Hiç istemedi beyefendi çay içmek. Diğer videolarda görüşmek üzere efendim. Esen kalın.